Bugün F C yirmi altıda Fenerbahçe Rebuild'i yapacağız. Biliyorsunuz ki yeni başkan Sadettin Saran oldu. Bakalım yeni başkanıyla birlikte şampiyonluk yaşayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Amacımız da burada lig şampiyonluğuna ulaşmak ve aynı zamanda da Avrupa'da da bir kupa getirmek istiyoruz. Bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuzu görüyorsunuz. Kalede Ederson, İrfan Can Eğribayat ve Tarık Çetin bulunuyor. Savunmanın solunda Levent Mercan, Oosterwolde ve Archie Brown var. Stoper'de Yiğit Efe Demir, Çağlar Söyüncü, Skriniar ve Beka var. Sağ bekte Semedo ve Mert Müldür var. Orta sahada Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Bartu Elmaz bulunuyor. Fred ve Mert Hakan Yandaş da bulunuyor. Talisca, Szymański de var orta sahada. Sağ kanat olarak Emre Mor var. Kerem Aktürkoğlu var. Oğuz Aydın var. Asensio var. İrfan Can Kahveci var. İleri uçta da Cenk Tosun, En-Nesyri ve Jhon Duran bulunuyor. Ta- şey de var. Douglas Nede de var burada. Normalde ilk sezonumuzda yani transferler yapıyorduk. Fakat burada canlı başlangıç kariyeri yaptığımız için Dinamo Zagreb maçıyla başlayacağız. Ee, tabii ki bu kariyerimize. Yani Sadettin Saran'ın geldiği zamandan itibaren kariyerimize başlamış olacağız. E, transferlerimizi devre arasında yapacağız. Hem böylelikle de zaten e, canlı başlangıç noktalarında da görmüş oluruz ligimizi nasıl oluyor diye. Canlı başlangıç noktasını e, ligimizde de görmüş olacağız. E, şimdi hep birlikte devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, devre arasına geldiğimizde transferlerimizi yaptık bu arada. Rodrigo Salazar'ı takımımıza kattık. Zaten gerçekte de normalde ilgileniyordu Fenerbahçe ve Salazar'ı takımımıza kattık. Levent Mercan'ın bu arada serbest kalma maddesini kullanmışlar. Biz ge- geriden biz yeniden transfer ettik. Anderson Talisca'yı sattık. E, Richard Rios'u transfer ettik orta saha için. Paqueta'yı transfer ettik. Emre Mor'u sattık. Sebastian Szymański'yi sattık. Alvarez ve Jhon Duran'ın da bonservisini aldık. Şimdi ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Evet, ilk on birimiz de bu şekilde olmuş oldu. Kalemizde Ederson var. Sağ bekte Nelson Semedo. Stoper'de Skriniar ve Oosterwolde. Sol kanatta Archie Brown. Orta sahada Alvarez, Rios ve Paqueta bulunuyor. Sağda Asensio, solda Kerem Aktürkoğlu. İleri uçta da En-Nesyri duruyor. Yedeklerimizi de görüyorsunuz zaten. Yedeklerimiz de oldukça güçlü e, yedeklerimiz var.
Baktığımızda şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Bakalım sezon sonunda ligde, Avrupa'da ve kupada Fenerbahçe neler yapabilecek hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğinde Fenerbahçe bu arada ligi ikinci sırada tamamlıyor. Lider Galatasaray olmuş. Üçüncü sırada Trabzon, dörtte Beşiktaş, beşte Çaykur Rize, altıda Göztepe bulunuyor. Türkiye Kupası'nı da Galatasaray kazanmış. Süper Kupayı Tottenham kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanıyor. Avrupa Ligi'ni Real Betis kazanmış bu arada. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanıyor. Avrupa Ligi'ni Real Betis kazanıyor. Bakalım Fenerbahçe ne yapmış, hep birlikte ona bakalım. E, lig etabını birinci sırada tamamlıyoruz. Son altı turunda Basel'i eliyoruz. Çeyrek finalde Nice'i eliyoruz. Yarı finalde Real Betis'e eleniyoruz. Yani az kalsın şampiyon da olabilirmiş Fenerbahçe bu arada. Yarı finale kadar yükselmiş diyebiliriz. Konferans Ligi'nde Fiorentina kazanıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, oyuncu istatistiklerini şu anda görüyorsunuz. Yusuf En-Nesyri yirmi sekiz gol iki asist bir katkı yaptığını görüyoruz. Kerem Aktürkoğlu yirmi üç gol on altı asist. İrfan Can Kahveci on üç gol iki asist. Asensio yedi gol dört asist. Semedo'nun altı golü bulunuyor. Richard Rios altı gol iki asist. İsmail Yüksek beş gol üç asist. Skriniar dört gol atmış. Paqueta'nın dört golü bulunuyor. Fred dört gol yedi asist. Oosterwolde bir gol bir asist. Archie Brown bir gol bir asist. Cenk Tosun bir gol bir asist. Becao'nun bir golü bulunuyor. Salazar bir gol üç asist. Jhon Duran bir gol bir asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Onun dışında Oğuz Aydın'ın bir asisti, Çağlar Söyüncü'nün de iki asisti bulunuyor. Edson Alvarez de bir asist yaparken Ederson da dört asist yapmış. Şimdi hep birlikte ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonunda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, ikinci sezon transferlerimizi yaptık bu arada. Sinan Dursun kiralık olarak gönderdik. Archie Brown satıldı bu arada, Beşiktaş'a satıldı. Hüseyin Arslan kiralık olarak gitti. Bartu Elmas kiralık gitti. Jorrel Hato'yu transfer ettik bu arada. Ee, Ederson e, serbest kalma maddesini kullanmışlardı. Biz tekrardan takımımıza kattık. Asensio'yu sattık bu arada. Cengiz Ünder satıldı. Çağlar Söyüncü satıldı. Diego Carlos satıldı. Arda Güler'i transfer ettik bu arada Bayern Münih'ten. Fred'i sattık. Livakovic satıldı. Burak Kapacak satıldı. Sofyan Amrabat satıldı.
Ferdi Kadıoğlu'nu transfer ettik. E, karşılığında da Nelson Semedo gitti Brighton'a. Yan Couto'yu transfer ettik. Bir de Yusuf Akçiçek'in karşılığında da Omar Fayed'i verdik. Şimdi hep birlikte ilk on birimize bir göz atalım bakalım. Kalemizde Ederson olacak. Sağ bekte Ferdi Kadıoğlu, Skriniar, Oosterwolde, Hato. Orta sahada Alvarez, Rios, Paqueta var. Sağ kanatta Arda Güler, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu. İleri uçta da En-Nesyri duruyor. Bakalım şimdi Avrupa'daki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Evet, bu sezon Avrupa Ligi'nde mücadele vereceğiz. Rakiplerimiz Atletik Bilbao olacak. Sonrasında Rosenborg'la oynayacağız. Daha sonra Lyon'la mücadelemiz olacak. Sonra Kopenhag'la oynayacağız. Akabinde Inter'le oynayacağız. Oldukça zor bir maç Inter. Ee, Leverkusen'le oynayacağız. Basel'le oynayacağız. Ve Malmö'yle oynayacağız. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Ve ikinci sezonu doksan altı puan toplayarak şampiyon oluyor Fenerbahçe. Tebrik ediyoruz. otuz dört maçın otuz birini kazanmış. Vallahi helal olsun. seksen dokuz gol atıp yirmi altı gol yemiş sadece. İkinci Galatasaray yetmiş dokuz puan. Üçüncü Trabzonspor altmış iki puan. Dördüncü Beşiktaş beş, Samsun altı, Başakşehir diye gidiyor. Türkiye Kupası'nı da kazanıyor aynı zamanda Fenerbahçe. Süper Kupa Barcelona'nın oluyor. Şampiyonlar Ligi'ni Borussia Dortmund kazanmış. Avrupa Ligi'ni Fiorentina kazanıyor. Bakalım biz ne, nerede elenmişiz ona bir bakalım. Burada on yedinci sırada tamamlamışız. Playoff'ta Newcastle'ı eliyoruz. Son altı turunda Villarreal'i eliyoruz. Çeyrek finalde Fiorentina'ya eleniyoruz. Zaten bizi eleyenler hep şampiyon oluyor. Aynen, Fiorentina zaten kupayı kazanmıştı. Konferans Ligi de Celtic'in oluyor. Bakalım bizim oyuncunun gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bir bakalım. Evet, gol ve asist katkılarına geldiğimizde Yusuf En-Nesyri otuz sekiz gol beş asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Kerem Aktürkoğlu otuz üç gol on bir asist yaptığını görüyoruz. Salazar on dört gol yirmi bir asist yaptığını görüyoruz. Arda Güler on üç gol beş asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. İrfan Can Kahveci dokuz gol, Alvarez beş gol dört asist, Skriniar dört gol bir asist, Couto dört gol dört asist, Hato üç gol iki asist, Rios üç gol dört asist, İsmail Yüksek bir gol atmış, Oğuz Aydın'ın bir golü bulunuyor, Becao bir gol atmış, Paqueta bir gol üç asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Onun dışında Levent Mercan'ın bir asist yaptığını görmekteyiz. Ferdi Kadıoğlu'nun bir asist yaptığını görüyoruz. Ederson da iki asist yapmış. Şimdi hep birlikte üçüncü sezonumuza geçeceğiz. Bakalım üçüncü sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Alisson'u transfer ettik. Sven Botman takıma geldi. Ezequiel Palacios'u transfer ettik. İrfan Can Kahveci'yi sattık bu arada. Sinan Dursun satıldı. Bartu Elmas satıldı. Ederson satıldı. Mert Müldür satıldı. Becao satıldı.
Diomande'yi transfer ettik. Hüseyin Arslan ise kiralık olarak gönderildi. Şimdi hep birlikte ilk on birimize bir göz atalım. Evet, kadromuz oldukça güçlendi diyebiliriz. Kadromuzu görüyorsunuz zaten. Baya böyle sağlam bir kadroya sahip olduk diyebiliriz. Şimdi hep birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim bakalım. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ile oynayacağız. Akabinde Borussia Dortmund'la oynayacağız. Sonrasında Kopenhag'la oynayacağız. Sonra Steaua Bükreş'le oynayacağız. Daha sonrasında Real Madrid'le oynayacağız. Atletico Madrid'le de oynayacağız. İki defa Madrid kulübüyle oynayacağız yani. Slavia Prag'la oynayacağız. Ve son olarak da Young Boys'la maçımız olacak. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Ve son altı turuna kalmışız. Rakibimiz ise Monaco olmuş. Bakalım Monaco'yu geçip son altı turuna kalabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Rakibimiz Monaco oldu. Bakalım Monaco'yu geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapıyoruz bakalım. Hemen hızlı bir simülasyon yapalım. İlk maçımızı üç bir kazanıyoruz. Salazar iki gol atmış. En-Nesyri de bir gol atmış. Minamino'nun da bir golü bulunuyor Monaco'da. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı da En-Nesyri'nin golleriyle geçiyoruz. Bakalım son altı turunda rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Son altı turunda rakibimiz Juventus olmuş. Bakalım Juventus'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. O üç iki kaybediyoruz ama rövanş müsabakasını bence çeviririz diye düşünüyorum. Ee, baktığımızda Kerem Aktürkoğlu'nun golü bulunuyor. En-Nesyri'nin golü bulunuyor. Juventus'ta da Conceição atmış. Bir de Kenan Yıldız da gol atmış bu arada. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı dört sıfır yeniyoruz. Hato atmış, e, Jhon Duran atmış, Salazar atmış ve Jhon Duran bir gol daha atmış. E, tebrik ediyoruz ve çeyrek finale yükseliyoruz. Bakın çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte öğreniyoruz bakalım. Ve çeyrek finalde rakibimiz Barcelona oluyor. Bakalım Barcelona'yı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hızlı bir simülasyon yapıyoruz. Haydi bakalım çocuklar. İlk maçı bir sıfır kaybediyoruz. Havertz atmış golü. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı üç bir ile geçiyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Hato atmış bizde golü. Diomande ve Yan Couto atmış. Yani defans oyuncularıyla golü bulmuşuz diyebilirim. Burada da Lamine Yamal atmış Barcelona'da da. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve yarı finalde rakibimiz Real Madrid oluyor. Bakalım Real Madrid'e geçip finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hep birlikte simülasyonumuzu yapalım.
Hızlı bir simülasyon yapıyoruz bakalım. Ve ilk maçı yine kaybediyoruz. iki bir ile kaybediyoruz. Bakalım rövanşla kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Mbappe ve Bellingham atmış. Bizde de Salazar'ın golü var. Bakalım rövanş müsabakası bizi neler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı dört sıfır kazanıyoruz bu arada. Alvarez atmış. Dorgeles Nene'nin golü var. Palacios ve En-Nesyri gol atmış. Bakalım sezon sonunda neler olacak. Finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuza geçelim hep birlikte. Sezon sonuna geldiğimizde bu arada Fenerbahçe birinci sırada yerini alıyor. Galatasaray ikinci, Trabzon üç, Başakşehir dört, Beşiktaş da beşinci sırada yerini alıyor. Yok, Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe Galatasaray'la final oynayacak. Burada Süper Kupayı Borussia Dortmund kazanıyor. Şampiyonlar Ligi finalinde rakibimiz Paris Saint-Germain olacak. Avrupa Ligi'ni Newcastle kazanmış. Konferans Ligi'ni ise Atalanta kazanıyor. Bakalım oyuncularımızın istatistikleri nasıl, hep birlikte ona bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine geldiğimizde burada En-Nesyri otuz beş gol dört asistlik bir katkı yapmış. Kerem Aktürkoğlu yirmi bir gol on yedi asist. Salazar yirmi gol on bir asist. Arda Güler on beş gol on altı asist. Rios altı gol dokuz asist. Palacios altı gol sekiz asist. Couto beş gol altı asist. Alvarez dört gol bir asist. Hato'nun üç golü bulunuyor. Jhon Duran üç gol atmış. Oğuz Aydın üç gol bir asist. Diomande'nin iki golü var. Oosterwolde iki gol. Ferdi Kadıoğlu iki gol. Botman bir gol bir asist. Dorgeles Nene bir gol atmış. Alisson'un iki asisti bulunuyor. Onun dışında başka da gol ve asist katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi hep birlikte final müsabakasına geçelim. Bakalım finalde Paris Saint-Germain'i yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Bakalım Paris Saint-Germain'i geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Palacios, Palacios'tan Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem ortası, En-Nesyri kafayla Chevalier kurtardı. Soldan ilerliyor Kerem. Kerem ilerliyor. Haydi Kerem. Kerem pası veriyor şimdi En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri ve gol! Yusuf En-Nesyri. bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Yusuf En-Nesyri attı. Helal olsun. Yusuf En-Nesyri de dar açıdan güzel vurmuş yani. Ezekiel Palacios. Palacios gidiyor. Palacios pası veriyor En-Nesyri'ye. En-Nesyri ikinci gol mü geldi? Yok. Gelmedi. Hato verdi pası. Şimdi En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri vurur mu oradan? En-Nesyri atamadı. Desire Doué pası verdi Hato. Hato'dan En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri yine atamadı En-Nesyri. Şimdi Palacios. Ezekiel Palacios. Bu sefer Palacios attı ama direkten döndü. Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia. Uf, çok tehlikeli yerden faul.
Kart çıkacak Diomande'ye. Dembele, Dembele'den Diomande. Oradan En-Nesyri, En-Nesyri. Şimdi Kerem yetişir mi? Yetişti. Haydi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Hakimi'den sıyrıl, sıyrıldı. Sıyrılamadı. Tam sıyrıldı diyecektim. Sıyrılamadı. Ama kapıyor. Kapıyor yine Palacios. Kaleci Şövalye kurtardı. Ve ilk yarıda bitiyor. İlk yarı bir sıfırlık üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Arda Güler. Arda Güler'den En-Nesyri. Oradan Palacios. Palacios'un önü bomboş. Ezekiel Palacios. Palacios gidiyor. Palacios. Kaleci Şövalye. Şimdi En-Nesyri ortası bomboş. Atamadık. Bomboş atamıyoruz. Şimdi Rios. Rios'tan Arda. Arda'dan En-Nesyri. Yosef En-Nesyri. Yosef En-Nesyri vurur mu oradan En-Nesyri? Kaleci Şövalye kurtarıyor. Rios. Kaptırdık tekrar. Vitinha. Vitinha'yı durdurmamız lazım. Evet. Şimdi Arda Güler. Dakika seksen yedi. Arda Güler pası veriyor. Zaba En-Nesyri. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri sağ kanattan ilerliyor En-Nesyri. En-Nesyri kaptırdı Zabani. Zabani kapıyor. Şimdi En-Nesyri pası veriyor. Şimdi Arda Güler. Arda pası veriyor. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Kerem, Kerem. Kerem Aktürkoğlu iki sıfır yapıyor. Kerem Aktürkoğlu. Eski takım arkadaşı Icardi'nin sevinciyle golü atıyor Kerem ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu getiriyor Fenerbahçe'ye. Kerem Aktürkoğlu iki sıfır yapıyor. Arda Güler'in asisti. Kerem Aktürkoğlu klas bir vuruşla golü atıyor ve iki sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Ve maç da böyle bitiyor. Fenerbahçe iki sıfır kazanıyor. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz size. Bravo çocuklar. iki sıfır kazanıyoruz. Üçüncü sezonumuzda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu da kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz takımımızı. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. Böyle devam. Arda Güler, Yusuf Akçiçek, Kerem Aktürkoğlu'yla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet, şimdi kupa seremonisi gerçekleşecek bakalım.
Ve takım kaptanımız Rios kupayı kaldıracak şimdi. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe oluyor. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Yorumları da dikkate alıyorum bu arada. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.